Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Özge Yağız 27 Eylül'de Özge Yağız'ın doğum günü ve Özge Yağız te terazi bürcü ve Özge Yağız'ın kutlamaları şimdiden başladı arkadaşlar. Özge Yağız'ın doğum gününe kimler katılacak? Yarın Özge Yağız'ın kutlamaları devam edecek arkadaşlar. 27 Eylül'de doğum günü olan Özge Yıldız'ın yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum ve e, doğum günü sürprizleri şimdiden başladı. E, bakalım sevgilisinin e, ona olan sürprizi ne olacak? Berk Demirci ona nasıl bir sürpriz yapacak? Sizler için de en son kareleri paylaşacağım arkadaşlar ve set arkadaşlarından da oldukça güzel e, hediyeler gelmeye devam edecek ve e, detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi.